Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli'nin İngiliz ajanı olduğuna dair emmareler. İsmail Ağa kendi hocalarına yapmadıkları isnadı, doğruyu, hakikati ortaya koyan birine yapıyorlar bana. İngiliz ajanı, ajanı dediler bir ara. Uzantıları yani. Aşikare değil de uzantıları. Zaten İsmail Ağa'nın en büyük yani iftiracı çirkeflik çirkefliği, yani bu iftiracı çirkefliği bir numara şeyin. Yani İsmail Ağa'ya yapılan reddiyeleri hiç göremezsiniz. Onların ya bu, biz bunda yanlışmışız da biz bundan dönelim gibi bir lafız kesinlikle olmaz onlarda. Öyle mi? Yani hep ona buna reddiye sallarlar cübbeli. Kendi yanlışlarına yapılınca hiç duymazlar. Şimdi İsmail Ağa'nın cübbelisi, biz hakikatleri koy, ortaya koyduğumuz halde bize İngiliz ajanı diyorlar. Biz İngiliz ajanı olsak dinin hakikatlerini, dinin gerçeklerini koymaya uğraşır mıyız? Öyle bir şeye uğraşmış olsak İsmail Ağa cemaatinin e, dinde zirveler ya, bizi ilzam ve neshetmeleri lazım gerekmez miydi? Çok rahatlıkla bizi ilzam etmeleri lazımdı. Çok rahatlıkla. İlzam edemiyorlar. Niye? Dinin hakikatlerini biz ortaya koyduğumuz için. Ve İsmail Ağa'nın, Cübbeli'nin böyle büyük bir emmare var ki Cübbeli'nin e, İngiliz ajanı olduğuna dair bunu hiç e, öne koymuyorlar. İngiliz Kraliyet Muhafızlığı düğmesini, düğmelerini canlı yayında taktı cübbeli. Bunu İsmail Ağa cemaati hocalarından fetva olarak sorun. Deyin ki bir alimin, bir Hristiyan, bir Hristiyan Müslümanlığa, bir Hristiyan kurumun veya bir kudretli bir şirketin veya bilmem neyin e, hem de İslam'a zarar veren İngiliz derin devletinin alametini, yani hilafeti yıkan alametini takması Neyin habercisi, neyin alametidir? Bunu diyemezler yani. Bu kafirlik alameti de diyemezler. Niye? Cemaat taassubu dinlerinden önde olduğu için. Bunu söyleyemezler. Cemaat taassubu dinlerinden önde olduğu için. Çünkü onlar uladıkları, ilah ihtiyar ettikleri alimlerinin e, kurduğu, toparladığı cemaati e, lav ettiklerinde şanlarının, şöhretlerinin ve gelirlerinin e, toplumdaki yerlerinin kaybolacaklarını biliyorlar. Çok çabuk şekilde. Bunu da size göstermemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunu anlayabilirsiniz, hakikatleri anlayabilirsiniz. Onlara sormaktan ve bunları görüyorum. İsmail Ercen'in yorumlarında, Cübbeli'nin yorumlarında, yani Cübbeli'nin altına, videoların altına yapılan yorumlarda bunları görebiliyorum. İnsanlar onlara artık sorguluyor. Ama bu sorgulama safhasını sizin artırmanızı istiyorum. Yani had safhaya çıkarmanızı istiyorum. Yani bu benim için değil, kendi iyiliğiniz için, anlamanız, kavramanız, dinin hakikatlerini anlamanız, kavramanız için. Bir şey vardır, ya doğrudur ya yanlıştır. Misali söylüyorum, tek basit bir örnek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu, zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bir ehl-i nübüvvet, hem de ehl-i nübüvvetin en üstünü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey buyuruyor. Bunlara diyor ki zaman mahluktur. Şimdi böyle zahirine yontmaktır, bilmem nedir, carttır, curttur. Yani şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e iftira derecesine getiriyorlar işi. İftira derecesine. Yani bir ehli nübüvvet, hem de nübüvvet ehlinin en üstünü anlatmak istediğim mananın tersine bir şey söylesin. Ki bu hadisi kutsiyle destekleniyor. Sırf hadisi kutsiyle destekleniyor. Hadisi kutsiyle kalmıyor. Bunun akabinde ayetlerle zamanın zamanın dumura uğramadığını görüyoruz. Ayetlerle. Yani ayetlerle Allahu Teala'nın zatında zamanı kabul ettiğini, yani zaman olduğunu anlayabiliyoruz. Allah indinde bir gün sizin saydıklarınızdan bin yıl gibidir. Yani haşa kella. Allah indinde yani sol, sol kenarda, sağ kenarda, işte arka odada gibi değil yani. Zatında kabul ediyor Allah indinde. Bir gün yani bu da sizin bizim algılama yönü, yönümüzle bu E, bin yıl gibidir. Niye? Bu alemden diğer aleme geçiş yaptığımızda biz onun tam manasıyla şey yapamayacağız ama uzun bir mevzuyla e, kavrayamayacağımız için, uzun geleceği için bir gün bin yıl gibidir yani. Ne kadar şey yaptığımızı tam kavrayamayacağız. Kestiremeyeceğiz dünya şeyiyle. Yani gibidir bizim anlayışımızdaki. Bizim anlayışımızda öyle belirecek gibi olacak. Tam net böyle şu kadar şu kadar diyemeyeceğiz. Yani Allah zatında zaman, zatında zaman olmasa, zatında zaman olmasa altı günde yarattığı ayeti, ayetinde Allahu Teala'nın zamana muhtaç olmuş oluyor. Ama zatında zaman altı günde yarattı. Bizim anlayacağımız altı evre var. Allahu Teala için alem bir an, bir an nispetinde, bir noktayı zaman nispetinde. Ama bize dönük yüzü bizim algılamamız, kavramamızın, vahiy almamızın yönü altı gün. Altı günde yarattı. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.